Arkadaşlar, benim adım Berk. Bugün sizlere yeni bir League of Legends gameplay videosu getiriyorum. Bugün sizlerle birlikte Nidalee support gameplay yapacağım. Aslında arkadaşlar mid oynayacaktım. Mid oynayacağım için demiştim ama bu kata Allah arkadaş mid'i çok istediği için ben de verdim. Bakalım. Umarım iyi bir oyun olur. İlk başlayacağım. Karşımıza Tristan, takımları göstereyim söyleyeyim arkadaşlar. Ben Nidalee support oynayacağım, Riven solo top oynayacak, Jarvan jungle oynayacak, Tristana AD carry, Katarina mid. Karşı takımda Nasus solo top, Jax jungle, Nidalee mid, Annie support, Tristana da AD carry arkadaşlar.
Sana rehberlik
Annie base'de şey hop toplamış da gelmiş dedim de çok kötü attım be.
İçgüdülerin bana rehberlik.
Zaten ben de arkadaşlar çok Nidalee oynamam. Bildiğiniz üzere genellikle Nidalee'leri Kıvanç oynar. Ben de hani öyle arada oynarım. Çok fazla değil.
Hayatta kafese sokamaz.
Umarım feed demem. Basic ataklarla canını götürüyor adam ya. Hop atamadım. Best. GG. Zaten Riven olunca Deli orada ne yapıyor? Amacı neydi delinin?
Hayatta kafese sokamazsın.
Of pardon. Totem var burada. Yani yoksa göremezdi.
İçgüdülerin bana rehberlik ediyor.
Ben mi? Hop. Gördüğünüz gibi basic atak yapabiliyor. Ve hop. Aslında Tris'in de canı azalmış. Şu anda basabilirim. Sık artık. Sakin.
Kal peşimde.
Ya. Ölmem oğlum. Of vurdum.
Bırak beni, ben geleyim.
Şöyle arkada. Abi. Pardon ya. Of. Adam basacaktım. Bir dakika.
Sana rehberlik edeceğim.
Best of. Burada arkadaşlar killeri aldım. Çünkü Triss ölecekti. Çok şöyle farmları alalım diyeceğim. Gene <coughs> konuşacak bir konu düşüneyim. Ha, Nidalee'den bahsedelim. Of. Şimdi Nidalee hani dediğim şu Q'larıyla gerçekten eğlenceli bir şekilde killleri alabilirsiniz. O yüzden aslında biraz da Nidalee oynamak istedim. Ama bu mesela Sirdar isimlerini ortadan kaldırınca zıplama şeyi neden gözükmedi onu anlayamadım. Neyse. Şimdi şöyle iç bağ gitmek istiyorum. <clears throat>
Bırak seni ben
Şimdi şöyle Lich Bane'ın bu itemini aldıktan sonra biraz gold bekleyelim. Şimdi al bunu. İleride belki şunu arkadaşlar arayıcı merceğe dönüştürebilirim. Ben başta totemim olmadığı için aldım. Umarım kazanırız. Bu oyun zaten 4'e 0 olmuşuz şimdiden. 2 kill ben aldım. Bir kere Riven aldı. Bir kere de Katarina almış. Güzel. Bak, şöyle iyileştirelim.
Bu evcil kedilere gerçek sevgiyi tattıracağım.
Baba. Şöyle canlarını azaltıyorum arkadaşlar. Amacım farm almak değil. Allah geldim. Abi best. Of. Help me. İyi, güzel güzel. Tuttum ama tutmadım.
Çok kötü, çok iyi atmıyor muyum ama? Şimdi hakkımı yememek lazım. Şuraya bak. Şöyle kapan koyayım. Of abi çok iyi atıyorum. Lanet olsun, çok iyi. Abi ben zaten böyle Nidalee'nin Q'larını da çok iyi atıyorum. Hop. Konuşacak bir şey olmayınca benim de sesim kısılıyor ya. Yani sesim kısılıyor dedim. Öyle sesim hani konuşuyorum ama daha az sesli konuşuyorum. Arani. Şimdi şuraya bir tane daha koy. Bak şöyle. Manam yok ya. Keşke manam olsa. Mana. Manam yok. Manam yok. Stun yedim. Hop. Şimdi. Hop. Yine bir daha şuraya gelmiş. Hop. Of abi 5 mızrak atıyorum neyse. Şöyle bir base atalım. <clears throat> Armor alayım. Şu. Ya da şöyle aynen.
Sana rehberlik edeceğim.
7'ye 2 genel skor gayet iyi, gayet iyi. <clears throat> Riven'ımız kasıyor. Nasus'un kaç stack'i var acaba? İşte Riven zaten o First Blood onun gerçekten item olarak çok işine yaradı. Zaten Nasus bildiğiniz gibi late game'de oyunun ağzına sıçan bir hero. Early game'de çok fazla bir olayı yok yani arkadaşın. Abi zıpladı sandım. Of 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 of. Sakin. Allah Allah. Arkadaş iyi miydi? Ben şu an onu çözdüm. Abi. Çok kötü skill attım ya. Ha, giriyor muyuz? Tamam girelim abi. Abi. Bu olay da iyi oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bildiğiniz üzere artık böyle Q atınca tarafsız canavarlara da işliyor. Oha. Best hareketler.
Abi. Ah!
Yaban korku bilmez.
Orada Jarvan'a heal bir şey oldu orada. Ya heal falan basamadım ya da başka bir şey yaptım. Yapamadım daha doğrusu.
İçgüdülerim bana rehberlik etsin.
Aynen ya, çok low bir support. Şu çimi falan totemleyeyim biraz. W falan koyayım. Şuralara ya da şuraya koyayım ya. Ya zaten ben gene işte çok support oynamam ya. Yani support bilmiyorum. Böyle Nidalee gibi <laughs> eğlenceli bir support oynamadığım zaman gördüğünüz 3-0-4 oynuyorum yani support olmama rağmen. Böylece yani 3 kilim var. Gerçi karşıda da Annie gibi bir support var. Aa, W'ma basmış. Ah, oh. Niye tuttu yalnız ha? Ah, tutmadı. Şöyle menzilini görmek istiyorum. Abi best. Aha, ultisi geldi.
Av peşinde.
Abi niye ben bu kadar kötü atıyorum ki? Neyse. Minyonlar geldi. Minyonlar, minyonlar. Evet, tuttu. Aha, bana geliyor.
Medeniyet bu mu?
Kesin bana geliyor. Aha, Jax geliyor. Ah be, tutmadı.
Av peşinde.
Ah bak, Jax orada. <clears throat> Manam yok, o yüzden geri gideceğim. Şunu alacağım, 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 alacağım. Şunu almayacağım ya da. Onun yerine iki tane mana potu alayım. Şimdi 1600 para yapıp base atmak istiyorum. Aşırı büyük sopayı alacağım. Alacağım. Of.
Bu arada arkadaşlar umarım ilk videomu beğenmişsinizdir. AD Carry Vayne videomu. Onu da dün yükledim. Bugün gene video getiriyorum. Daha zaten okul yeni başladı arkadaşlar. Daha sınav haftası falan değil. O yüzden
Sana rehberlik
neredeyse her gün video çekip koymaya çalışıyorum. Deli geliyor, ne deli geliyor, ne deli hop. Ne deli. Onunki vurdu ya. Ben vurmaz sandım da vurdu. Kötülerle savaşırız. Bak bak bak, şimdi Jax geliyor.
Beni ayakta kafese sığamaz.
Jax geliyor. Ana. Oha, görüntüye bak. Aa, tuttu mu lan? Allah tuttu lan deli. Vah. Abi heal'ım olduğunu unuttum yalnız. Ben heal bastım o zaman. No. Çok iyi oynadım ya. Best. Neyse 1600 para bekleyeceğim. Bana putları kalsın. Orada kule olduğu için olmadı. Yoksa flash atıp şey yapacaktım. Hani öyle W'ye gittim de kule olduğu için E vurmadı galiba. Ve Riven GG, Riven kasıyor.
Bırak seni ben geçeyim.
Kasi kasi. Bakalım. Katamız da 9'a 1 olmuş. İyi. Ama şu cehennem asasını bitirmesi saçma olmuş. Karşıda hiç büyü direnci kasmış insan yokken. Bizim Tristana'ya umarım ebedi gidiyordur. Çünkü Tristana ebedi daha iyi olur şu an. Bak, bak, bak. Şu an size çok iğrenç bir espri yapasım geldi arkadaşlar <laughs> ama bu espriyi duyduktan sonra videoyu kapatırsanız diye söylemeyeceğim. Aa, tuttu. Tuttu.
Sana rehberlik et.
Tuttu. Tuttu. Ah be, tuttu. Al canını.
Medeniyet bu mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Abi keşke ward falan alsaymışım. Girdim birden tecavüze uğradım ya. Bir de en iyi normal skilliyle stun, yani pasifiyle stun attığımı bilmiyorum da ulti atınca. Neyse şimdi şunu alabilirim. Bundan sonra Lich Bane'ı bitirmeyi düşünüyorum. Bir dakika. Tamam, bir tek karşıda Nidalee'yle en iyi AP. Zaten ondan sonra da hem bana yenilenmem olsun diye güç bana sonra Athena'nın lanetli kadihi ya onu kasarım ya da nedir onun adı? Rabadon'u kasarım. Zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi artık böyle Nidalee'nin pasifi tarafsız canavarlara da etkili. Yani bu yüzden artık Nidalee Jungle hani oynuyorlar. Ben oynayan gördüm açıkçası. Şöyle. Tamam, bana fotonu da basayım. <clears throat> Şimdi
Beni hayatta nefese
Jarvan koç sen gel. Ya dostum gelir misin? Can basacağım. Allah. Aa, bana sis gelmiş. Jarvan'a da o kadar can basmıştım. <laughs> Basayım Kata'ya basayım çünkü Jarvan base atıyor. Ona bastığım can hiçbir şeyi etkilemeyecek. Zaten şurada canı az olan, çok canı olan kişi Katarina. Hop, şu an ona da şöyle işte basmaya devam edeceğim. Tutturamadım. Neyse. Şu an Tristana'ya basacağım çünkü saldırı hızı veriyor bildiğiniz gibi E'yi kullandıktan sonra. Yalnız. Sürekli ne sesi ya bu, teleport sesi gibi bir şey. Şöyle de basayım. Şuraya da bir tane daha da duruyor. Kata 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 kata.
Bırak seni ben götüreyim.
Gel bakalım. Hayır dostum. Ve totem attılar. Bu kendini açtı 7-0-3. Hayır. Of. O fazla oldu.
Sana rehberlik edeceğim.
Yani o adamın dalması en iyi dalması garip oldu.
Abi. Yalnız abi. Evet. Ben bir şey unuttum arkadaşlar. Bu sesi kısmayı unuttum. Ve büyük ihtimalle size oyunun bu kısmına kadar çok ses geldi. Özür dilerim. Belki bu sebepten dolayı bu videoyu görmeyebilirsiniz. Çünkü video çektiğim programda oyunun sesi aşırı fazla geliyor. Eğer böyle 20'de falan olsa da. Onu eğer editte halledebilirsem halledeceğim. Yani çok çıkmamışsa tabii. Bir şey olmayacak. Yani kalacak, yükleyeceğim. Ama eğer editte halledemezsem bu videoyu maalesef göremeyeceksiniz. Kötülerle savaşırız. Aa, Nasus. Nasus'un City. Abi! Öldüm. Öldüm. Of, tek. Tek attı. Tek yani, ne diyeyim. O Zhonya hiçbir şey değiştirmeyecekti. Of of. Kata kata. Uy uy. What the fuck. Abi pentasını çaldı. Siktir az zaten öyle. Ol ol yazdı. Yalnız Kata gerçekten iyi orada. Yani Kata kastığı için 16-1-5 oynuyor adam. 16 kili var. Adam olmuş dedi. Of of. Çok öldüm ya. Aynen o da var. Gelmese de ölürdü yani. Ah, verememiş. Hop. Arkadaşım. Arkadaşım arkadaş. Arkada as abi. Ya niye ama böyle yapıyorsunuz? Lütfen ama. Lütfen diyorum. O kata. Kata tek. Tek atan kata. <clears throat> Koş. Bu eli aldık ya. Ege. Şöyle kendime can basmak istiyorum. Of. GG. Gene o Vayne videosundaki gibi maç Surrender'la bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay. Ha, bu arada eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hatalarımı, görüşlerinizi ve istediklerinizi yorum kısmına yazmayı, eğer kanalımı takip etmek ve videolarımı beğendiyseniz takip etmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kötülerle savaşırız. Kötülerle savaşırız. Kötülerle savaşırız. Kötülerle, kötülerle savaşır.